Ben onları imlasız bu kentte, rüzgar kapıyı çarpmasın, hayat dışarıda kalmasın diye yazıyorum. Merhaba. Bir Kentin Gizli Tarihi şiirimden ve şiire bir ömür boyu verdiğim emekten özür dileme belgesidir. Benim bugüne kadar yaptığım işlerin dışında ilk kez yayınlanan şiir kitabımdır. O nedenle çok önemsiyorum. Kuşkusuz çok heyecanlıyım. Yaşamda ne varsa, eksiğiyle gediğiyle, yani bugün neysem ya da ne değilsem, hepsini ben her şeyden önce İzmir'e, sevgilim dediğim bu kente borçluyum. Ve e, ilk şiir kitabımın da İzmir kokmasını istedim. Bilmem koktu mu, bilmem e, anlatabiliyor muyum, bilmem bu kişisel tarih, dünya görüşümüzün, hayata bakışımızın gerekleriyle, estetikle, sanatla buluşuyor mu, buluşmuyor mu ona elbette okurlar karar verecek. Ama ben bu kitabı elbette yazdırana, yani sevgilime, yani İzmir'e ithaf ediyorum. Kitabın bir özelliği var. Q R kod yöntemiyle Aslan Işık'ın video düzenlemesi, Hülya Savaş'ın yorumlaması ve okumasıyla şiirlerimi dinleyebileceksiniz. Ee, o nedenle de ilginç bir çalışma sanıyorum. Ee, tabii ki bunun böylesine bir kitabın hayatla buluşması için emek verenler var. Smirna Yayınları'na, sevgili dostum ve yayıncım Ercan Günaydın'a ve matbaadan dağıtımına emek veren bütün dostlarıma teşekkür ediyorum. Sizleri sevgi ve saygıyla selamlarken yaşasın şiir dostluğumuz diyorum. Bir Kentin Gizli Tarihinde buluşmak üzere, hayatın bize ihtiyaç duyduğu her alanda yoldaşlığımıza devam etmek üzere sakın şiirsiz kalmayın. Hepinize saygılar, sevgiler.